Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz derdim de. Şimdi arkadaşlar Mortis Gameplay 3 yapacağız Nurs'ta. Bu arada Nurs yani. <laughs> Elmasım sınırsız, her şey sınırsız. Bir de bir şey daha bahsedeceğim. Short video attım. Birazcık ondan sonra baya bir short videosu attım. Böyle bu ismimizi nasıl böyle yapabiliyoruz? Boş yorum nasıl yapabiliyoruz? Benim ismim şu an ismim yok gördüğünüz gibi. Siz de böyle yapabilmek için short videomu izleyebilirsiniz. Neyse boş yapmayak. Maça gerek. Bir de 3-10 tane sıkıntımız var. Bir wifi yok. Wi-Fi zayıf. İkincisi telefon kasıyor. Üçüncüsü şarj oynuyorum. Dördüncüsü şarj az. Böyle bakabilir misiniz? He, 9 şarj ve şarj oynuyorum. Bir de işte bir de video çektiğim için daha da çok şey yani anlayacağınız yani videoyu çekmeseydim daha iyi de kardeş böyle yapınca da çekmemiz lazım. Şimdi böyle Wi-Fi'nin ben var ya ağzımı açacağım. Ağzımı açtırma lan bana. Neyse Allah'tan Nus'ta oynadığımız için Mecha Mortis'imiz var. Yani Mecha Mortis'i olanlar biliyor ne yapmayı. Evet gördünüz mü? Oo, Jester abi Mecha Mortis'imiz olunca daha iyi oynuyoruz. Onu biliyor muydunuz? Oğlum ben niye video çekiyorum? Video 5 dakikalık yok. Video 7 dakika olacak. Tamam. Yok 7 dakika olduğunda oyundayken yani devam edecek değilsem. Oğlum ne yapayım ben şimdi buna? Aa, çok iyi yaptım gördünüz mü? Ulti attım, canımı doldurdum. Hem onu hasarını almadım. İşte anlayamadım. Oo, ben ne yapıyorum? Mal mıyım ya? Tövbe tövbe. Oha! Bize Hayra, Adonis bir de şey gelmiş. Kim gelmiş? He, PLS Mevza. Evet 3 3. Oğlum ben PLS Mevza değilim ya. Oha bak izle. Oha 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 o o o o. Pası versene. Boş ver. Şimdi bir yalnızlık sonra bir yerden de hadi oğlum mal yan bu. O kadar şey yapıyorum. Bize baz, bizim baz böyle. Tövbe tövbe. Musta da mı bu randomlar geliyor böyle? Musta da mı böyle randomlar böyle? Oy. Çok iyi. Lan bir golü nereden attık? Oha. Bir de Mortis'imiz bu videoda düşmeyecek mi lan? Düşecek galiba. İşte boş verin. Bir şey diyeceğim. Gerçek Brawl Stars'ta bu profi şey işte. Oyuna giriş şey gelişmiş. Mustafa ile gelişmiş. Niye böyle şey? Nus daha önce olmuyor mu?
Ya oto bassaydım olmazdı böyle. Oto bassaydım kesinlikle kazanırdım. Ne kazanması, kesinlikle öldürürdüm. Oğlum yapabileceğimiz bir şey yok ki lan. Mr. B bir vuruyor. Benim mermim ooo. Oo. Kaybettik arkadaş. Mortis birinci verdim bu. Aa, aa! Trick shot'a gel, trick shot. Ben böyle trick shot'ın <laughs> neyse. Boşuna seviniyoruz. Kimse kalede kimse yoktu oğlum. Sen buna trick shot diyorsan. Hadi pas ver. Al işte. Bir yerden de geliyor. Mr. Beast niye ultini oraya attı mesela? Mr. Beast'te beyin kanaması var arkadaşlar. Kimse görmedik beni. Oo. Oo oo oo. 3000 hasar ne? Lan! Nasıl lan? Vaa, adam olun lan. Oğlum iki eldir üstte kazanıyoruz lan. Benim büyüm mü geçmiş? Yani tabi. Beni büyüse ben büyülü olmam. Beni büyüleyemezler. Şaka yaptım oğlum. Aranızdan bir büyücü çıkarsa beni o kadar iyi oynuyorum ki ne. Anlayan anlar. Bir de üç atmak için Mortis iş peşinde. Pas ver, niye adamı atlıyorsun? Allah'ın malı. Sen artık pas versen ben nasıl gol atacağım? Düşündün mü bunu? Allah Allah. Aga, ulti atmazsan ölecek mi? Ha. Hani orada Oli video 7 dakika dedim de şimdi video iyi gidiyor. Kasma aşırı sıkıntısı yok şimdi. Devam edek mi diyorum. Gel lan. Hayvan. Niye ben ultiyi bıçak basmadım lan? Bassaydım var ya net 1-3'tü. Abo sıçtık. Ya oğlum ya ben ne yapayım oğlum? Gelmişim orada 3 kişiye dalıyorum. Oo, ultiyi bıçak ikimizde de var şimdi. Şimdi. Oo. Kullanmayı bilmiyorsun. Sen de ne kadar da çok vuruyorsun ya.
Bu ulti hiper şarjını mı kullandı? Allah Allah, ne zaman kullandı? Bir yalnızlık sonra bir yerden. Ben niye o kadar kötü attım? Gel lan. Niye ulti? Ulti basılmıyor. Ulti basılmıyor. Oğlum, telefonum bir olsa var ya, Mortis'le öyle bir oynayacağım. Mortis'le telefonunuz iyiyse oynayabiliyorsunuz. İsterse dünyanın, neyse, o kadar da abartmıyor. Yani telefonunuz kötüyse Mortis'e oynayın da kardeş. Zevki yok be kardeş. Sen şimdi Oli ne bokunu yiyorsun? Çok iyi. Ya sizin ben oynayacağınız oyunun. Ya sinirlendirmeyin ya. Aynen kanka, oyun sen ne yapıyorsun ha? Allah'ın veleti bot. Tövbe tövbe bot. Ağlayın hadi oyna. Ağlama hadi oyna. Bir 10 dakikalık olsun. Düştük yine. 2 dakika. Şimdi Mortis'in kostümünü değiştirek. Çünkü Nusam her tüm kostümler var, istediğimi oynarım. Şeytan Mortis'i hiç sevmiyorum. Bana çıkmadı diye. Hokeyci Mortis. Ne alaka? Altın Mortis. Şapkası da altın Mortis. İşte bu. Şimdi ben görmüştüm. PC demeyi biliyor muyum bilmiyorum. Oha, şapkalı Mortis geldi. İkizim geldi. Niye şapka giydin lan? Şimdi karla bir zıplayacağım. Oh my god. Oha. Bu nereden çıktı? Ulti basma, ulti basma. Aa, basmadı. Oha, basmadı. Ya. Ya oğlum, çok iyi ya. Çok iyi yapmıştım ya. Ama bir şey olmaz. Süper şarjım az kaldı. Onu diyor. Çok iyi. Frank'e de alacağım. Tamam, çok iyi. Uf ya. Bir yalnızlık sonra bir yerden ben geliyor. Süper şarjımı basayım mı? Basmayayım mı? Kararsızım. O yüzden basmayacağım. Oha oha! Mortis'e bakın! Oha! Rezeme ile PC'nin birleşimi. Oha! Efsanevi, efsanevi, yeni efsane. Şimdi benden de bir kilo. Hadi lan oradan. Şimdi sevindiler. Siz göreceksiniz. Ben bir ortaya bir şey bakayım. Abo.
Aha, telefon kastı yemin ederim ya. 109 dakika oldu. Bu maç son maç. Video kapanışı yok çünkü ben kapanışı yapmayı biliyor muyum? Ulan var ya. Mortis kendini silmemiş sandım ya. Diyorum ki Mortis kendini... Ya ben ne yapıyorum ya? Bunlar hepsi bot. Oo! Allah'ın botları. Siz botları ölütler. Ben şimdi Mortis'te karlı mıyım zalim miyim? Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle isimsiz yapabilirsiniz. Short videom da var. Benim bir sürü videom var. 50 abone olursa canlı yayın açacağım. Mini game oynarız. Başka kostüm puanlama oynarız. Gerçek VS'de her şey var yani. Gerçek VS'de 40K'yım. Burada da şey. Oğlum video 10 dakika ne zaman geçti? Zaman çok hızlı arkadaş. Böyle boş zamanı ben niye YouTube'dan harcıyorum? Bir yalnızlık sonra bir yerden bu şarkı da kafama girdi ve söylemeyi de bilmiyorum. Oğlum niye ben kapatmıyorum? Kapatayım hemencik. Oha, video kapanmıyor. Oha chat. Video kapanmıyor. Video kapanmıyor. Video kapanmıyor. Lan. Heh, tamam. Video kapatıyorum. Son 3, 2, 1. Video kapatılıyor. Bye bye.